Seksen.
Evet. Bunu öğrenmedim. Merhabalar herkese. Şimdi ben işlem soracağım. İşlemi kimin ismini söylersen o bana işlemin sonucunu söyleyecek. Anlaştık mı?
Evet.
Anlaştık.
yirmi yazalım. yirmi
Yazdık.
Yazdık.
ekleyelim. elli ekleyelim.
Evet.
Yaptık.
Duru kaç oldu?
Doksan.
doksandan kırk çıkartalım. Barın kaç
Elli.
oldu?
Yok, e, elli.
elliye yirmi ekle, on ekle.
Yetmiş.
Şimdi kaç oldu?
Seksen.
seksenden otuzu çıkart. Kaç kaldı Duru?
Elli.
elliye kırk ekle.
Doksan. Doksan.
doksandan yetmişi çıkart. Kaç kaldı Barın?
Yirmi.
<laughs> yirmiye yirmi ekleyelim. kırkı çıkartalım.
Kırk. Kırk. Sıfır. Sıfır.
yetmiş ekleyelim.
Yetmiş.
yirmiyi çıkartalım.
Yetmiş.
otuz ekleyelim.
O. Kafam sıkıştı.
Sonuç kaç?
Ee, dur.
Yetmiş, seksen.
Çak.
Nasıl? <laughs>
Evet.